Dur, bekle. Gel. Vallahi Emir Bey o kadar da popüler değil misiniz? Kapıda paparazzi yok. <laughs> Gel.
Hayatımda ilk defa bir kadın kapımı açıyor.
Suçluluktan.
Niye? Ne yaptın ki?
Üf, Emir. İyisin değil mi?
Hı hı.
İyi misin?
İyi miyim? Evimi özledim ya.
<laughs> İlginç ama ben de.
Aa. Yani sen Antep'ten gelip evimi özledim diyorsan büyük gelişme var demektir. Ne oldu sana?
Emir o kaza. Ya sana bir şey olsaydı?
Efsun. Bak olmadı. İkimiz de iyiyiz, tamam mı?
Ya beyin kanaması geçirseydin? Ya o cam arterinde gelseydi elini kullanamasaydın?
Ya sana da bir şey olabilirdi ama olmadı. Efsun. Sakin ol, tamam mı? İkimiz de iyiyiz, sağlıklıyız, evimizdeyiz. Hiçbir şey olmadı. Tamam mı? Artık kendini suçlama, tamam mı?
Benim yüzümden oldu her şey. Benim yüzümden mafyaya bulaştık, yollara düştük. Çok özür dilerim Emir, gerçekten.
E tabii hayatımda yaşamadığım şeyler yaşattın bana. Bunu da inkar edemeyeceğim. Ama benim de hayatım çok steril, çok düzmüş. Ah. <clears throat>
Düzlük iyidir. Düzlük gerçekten iyidir. Boş ver sen takılma bana. Gel. Ben sana yardım edeyim. Gel, gel. Yavaş yavaş gel.
Ya iyiyim ben, iyiyim.
Emir. Yürü gel. Hadi şöyle hemen uzan. Uzan, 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 uzan.
Tamam, tamam. Sakin ol, sakin ol.
Yavaş yavaş otur. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Yavaş. Uzan böyle. Uzan. Dikkat et. Hop, hop.
İyiyim, iyiyim. Sakin ol artık.
Hayır Emir. İyi falan değilsin sen. O kolunu kıpırdatmaman lazım. Açsın değil mi sen? Yemek ayarlayayım ben sana.
Sen yemek yapmayı biliyor musun?
Ha yok, dışarıdan sipariş vereyim. Çorba, kebap, ne istersin?
Efsun, hadi git lütfen biraz dinlen sen de. Bak elim çalışıyor. Ben de sipariş verebilirim.
Olmaz. Olmaz. Benim sana kendimi affettirmem lazım.
Armağan Hanım, ben hayatımın en güzel günlerinden birini geçirdim sizinle. O yıldızları izleyişimiz, kamyonun kasasındaki elma yiyişimiz. Bunları hiç unutmayacağım.
Tamam tamam hadi. Şu rahatsın değil mi sen böyle rahat oluyorsun.
Allah Allah, çocuğa buradan niye bağırıyorsun yavaş?
Emir!
Bak ha. Allah Allah.
Oğlum, çocuklar nasılsın?
Ya oğlum.
Ay oğlum nasıl?
İyiyiz, iyiyiz, iyiyiz.
Ya bir sakin ol, bir sakin ol Serpil ya.
Merak etme.
Tamam, tamam nasıl sakin olayım? Aa, sen de sakin ol, sakin ol. Ka- kaza geçirmişsin.
Tamam gördün işte çocuk yatıyor, bir şey yok.
Anne. Anne tamam sakin.
Yavrum, kaza geçirmişsiniz. Ne yapacaktım evde? Ot- yatacak mıydım evde? Ne oldu? Anlat, tamam. Ha şükür iyisiniz.
Ya tamam.
Anlatın ne oldu? Ne?
Anlatacak bir şey yok. İyiyiz bak. Efsun da iyi, ben de iyiyim. Sakin ol. Tamam. Merak etmeyin.
Çok şükür.
Çok şükür.
Geçmiş olsun oğlum. Bizi korkuttun. Bir şey oldu sandık yani. Sana bir şey olacak diye çok üzüldük.
Sağ ol.
Abi, abi geçmiş olsun.
Ee, şey biz yemek söyleyecektik de kebap. Siz de ister misiniz ha? Söyleyeyim size de.
Ben yerim ama.
Tamam.
Ee, siz?
Oğlum.
Yok oğlum sağ ol.
Yok, e, teşekkür ederiz Efsuncuğum. Biz öyle yani kebap sever bir aile değiliz zaten. Yeter, bir şeyler hazırlıyor, getirecek. Buraya birazdan teşekkür ederiz kızım. Bu arada nişan haberleriniz de bugünkü gazetelerde boy boy yer almış. Yani o kadar stresin arasında ben binlerce tebrik telefonu kabul ediyorum.
Ee, evet bir, bir yanlış anlaşılma oldu. Ben halledeceğim onu yarın.
Hah, iyi, iyi. Ha, çünkü sen böyle şeylerden pek hoşlanmazsın ya, ben anlayamadım. O yüzden anlayamadığım için sor.
Ee,
Aa, neyse.
<clears throat>
İyisiniz ya, konuşmayalım bunları, tamam.
yani.
Tamam.
<laughs> Şey, Emir, siz ailecek burada baş başa oturun. Ben yukarıdayım. Bir şeye ihtiyacın olursa seslenirsin.
Efsun, sen de kalsaydın birlikte yeseydik.
E, yok yok.
Ha Efsun, e, fabrikaya gelmedin hala kızım. Bir yarın uğrasana.
Çok sevinirim Kaya Bey. Yarın uğrarım.
İyi tamam o zaman. Bekliyorum seni yarın.
Tamam. Görüşürüz. Görüşürüz Cem.
Görüşürüz.
Kaya, sen de bakıver, benim içim rahatlasın hadi.
Neye bakayım ya?
Bir bak.
Allah Allah. Ne, ben neden Emir'e bakıyorum? Ya oğlumuz doktor. Efsun da doktor. Ya burada kime dokunsan doktora değiyor işte. Ben niye bakıyorum?
Tamam, sen de bir baksan ne olur.
Baktım maşallah ne kadar güzel bir oğlumuz var Serpil. Yani çok şükür. Allah nazarlardan saklasın.
Ya ben sana ayağa kalkmayacaksın demedim mi ya? Niye dinlemiyor bu beni? Geldim, geldim.
Selam. Emir'e gelmiştim, sana da bir geçmiş olsun demek istedim.
Sağ ol.
Nasıl, bir şeyin yok değil mi?
Yok yok, iyiyim, gayet iyiyim.
Girebilir miyim? Teşekkür ederim. Ben sizin Adana'da olacağınızı biliyordum. Niye geçtiniz Antep'e?
Uzun hikaye. Hasta diye gittiğimiz adam biraz problem çıkardı. O yüzden Antep'e çiftliğe gitmek zorunda kaldık. Bir gece orada kaldık.
Baban nasıl?
Neden soruyorsun ki?
Merak ediyorum. Sen her ne kadar inanmasan da ben babanın iyi olup olmadığını merak ediyorum. Çünkü ona hala değer veriyorum.
Merak ediyorsun. Senin için hala değerli. Öyle mi? İnsan değer verdiği birini, sevdiği birini terk eder mi hiç?
Terk eder. O sevdiği onun elinden benliğini, hayallerini, tüm ümitlerini alıyorsa evet terk eder.
Bu listeye ben de dahilim herhalde.
Asla. Kaza yaptığınızı öğrenince hemen gelmek, yanında olmak istedim. Ama ama sana telefonla bile ulaşamadım Efsun. Telefonlarıma bile bakmadın.
Bugün ne düşündüm biliyor musun? Emir'in ailesiyle sorunları var ama gözüme bugün o kadar güzel göründüler ki. Tamam dedim. Aile dedim böyle olur işte. Hep beraber olurlar. Yanında olurlar ne olursa olsun.
O zaman neden senin yanında olmama izin vermiyorsun Efsun? İzin ver ben de senin yanında olayım. Ha? Efsun, bir tanem ne olur bir dinle beni. Bir kerecik olsun dinle. Bir kerecik.
Tamam. Tamam dinliyorum. Hadi.
Bak, ben kendimi bildim bileli doktor olmak istedim. En büyük hayalimdi. İstanbul'da yaşamak, özgür olmak. Üniversiteye hazırlandığım sene babanla tanıştım. Babam matematik bölümünde öğrenciydi. Bana matematik dersleri vermeye başladı. Aşık olduk. Sonra sınavı kazandım. İstanbul ve tıp. Okula gittim. Baban dön dedi. Antep'e dön. Dön Antep'e, hemen evlenelim. O kadar aşıktım ki. Döndüm. Belki bunları biliyorsundur.
Bilmiyordum. Nereden bileceğim ki? Senin adını bile anamıyorduk çiftlikte. Yasaktı. Sen de bana hiçbir şey anlatmadın. O yüzden ben hiçbir şey bilmiyorum.
Babam bana sözler verdi. Onun okulu bitince beraber İstanbul'a dönecektik. Ben de eğitimimi tamamlayacaktım. Ailem karşı çıktı, istemedi. Ben ailemi karşıma aldım ve evlendik. Zamanla babanın fikirleri değişmeye başladı. İstanbul'a gitmek istemedi. Ben matematik öğretmeniyim, sen doktor olunca beni terk <laughs> edersin demeye başladı.
Hayır. Hayır, sana inanmıyorum. Babam böyle bir şey söylemiş olamaz. Senin okumanı en- engellemiş olamaz. Hayır, inanmıyorum sana.
Keşke şöyle benim karşıma gelse, geçse de bir konuşabilsek bunları. Sonra sen doğdun. Belki hayatımın en güzel yılları başladı. Senin varlığın benim hayallerimi gerçekleştirmeme engel değildi ki. Birazcık büyüyünce sen hep beraber İstanbul'a gidecektik. Ben de okulumu bitirecektim. Ama yok, baban tutturdu köyüm, çiftliğim, buralardan ayrılamam diye. O yanında onun sevdiği, onun istediği hayatı yaşamayı kabul etmiş bir Pervin istedi her zaman. İstersen bunu ona sorabilirsin.
Sen de o yüzden terk edip gittin, öyle mi?
Aramız iyice açılmaya başladı. Aramız açıldıkça o daha da çok içmeye başladı. Daha da içmeye başladı. Sonra üniversitede af çıktı. Belki de bu benim son şansımdı. Ve onu geri çevirmek istemedim. Her hafta sonu senin yanına geldim. Her hafta sonu. Hatırlıyor musun? Sen sonra istemedin beni. Aldım seni İstanbul'a yanıma getirdim. Tutamadım. Durmadın.
Tamam, tamam. Hikayenin devamını biliyorum, hatırlıyorum.
Evet, evet ben... Ben hayallerimden vazgeçmedim. Ama ben senden de vazgeçmedim Efsun. Ben senden hiçbir zaman vazgeçmedim. Hep gölge gibi peşinde oldum. Seni takip ettim, izledim. Sen benim kızımsın. Sen benim canımsın Efsun. Tamam, ben, ben senin istediğin gibi bir anne olmayı başaramadım. Yapamadım. Özür dilerim.
Özür dilerim. Keşke, keşke o kaybettiğimiz zamanları tekrar geriye getirebilsem, kazanabilsem.
Keşke. Keşke.
Belki doya doya yan yana zamanlarımız olmadı. Ama, ama biz seninle beraberken çok güzel günler geçirdik Efsun. Biz, biz anneciğim çok güzeldik. Benim, benim senden tek ricam, lütfen, lütfen onları da hatırla. Onları da hatırlayayım.
Kardeşim.
Oo gel. Gel. Hoş geldin.
Oğlum ödümü kopardın ya. Gel bakayım buraya.
Gel. Yavaş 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 yavaş.
Bana bak.
Yaram var.
İyi misin?
İyiyim iyiyim, bomba gibiyim, gel. Hoş geldin.
Bak stres mideme vurdu ha. Soda var mı?
Var var dolapta. Kahve?
Yok sağ ol. Ev dolar taşar zannediyordum. Bütün basın seni konuşuyor. Hayranların falan gelirdi. Ne oldu ne iş?
Buradaydı annemler, Pervin Hanım. Hepsini kovaladım artık, yeter dedim, yalnız kalayım biraz.
Bana da gitme diyorsun yani.
Ya saçmalama.
Efsun nerede?
Efsun yukarıda Pervin Hanım'la.
Ne diyeceğim bu basın senin nişanını konuşuyor.
Ne o, inandın mı yoksa?
Ya yok.
Beni tanımıyor musun sen?
Herhalde nişan yapsan çağırırsın.
Bilmem, çağırırım herhalde ya.
Ha bir de bu şey mevzusu var, illegal olur o yüzden yapamazsın.
Neyse o konuyu açmayalım hiç.
Ay.
Geçen gün Efsun'la gördüm sizi, midye yiyordunuz.
Çok tatlı kız ya.
Hı.
Gitmiş benim için İzmir midyecisi bulmuş. Çok da güzeldi. E sen niye gelmedin madem gördün bizi?
Ha, acelem vardı biraz ya, hastam vardı, ona gidiyordum.
Ha, zaten bir düşününce sen ve sokak midyesini böyle yan yana koyamıyorum.
Bir şey soracağım sana.
Efsun'la aranızda var mı bir şey?
Yok be oğlum ya. Kanka gibi takılıyoruz. Midye, limonata. Öyle yani. Neyse.
Neyse.
Ben de tam seni arayacaktım.
Doktorum, doktorum bana yardım et. Sakatlandım. Sana ihtiyacım var.
Hmm, tabii tabii. Ziyaretçi yakını buradan görüyor ve duyuyorum Emir Bey.
Herkes nişanlın nerede, niye seninle ilgilenmiyor diyor bana.
Tabii tabii. En çok da annen mutluluktan bak dili tutuldu. Konuşamadı kadın, fark ettin mi? Yarın klinikteki hastaların da bir bir randevularını iptal ederse hiç şaşırma. Bak şimdiden söylüyorum.
O nedenmiş?
İşim benim her şeyim. Eğer sevgilim olursa işime odaklanamam demiştin ya röportajında. O yüzden söylüyorum.
E sen beni takip ediyorsun. Sen benim her röportajımı izliyorsun yani.
Yani bir de seninle sevgili olma hayali kuran bir grupta büyük hayal kırıklığına uğrayacak bence yani.
E şimdi haberler gerçeği yansıtmadığı için onu çok önemsemiyorum.
Ha, çapkınlığa aynen devam diyorsun öyle mi? Emir? Emir iyi misin?
Ha iyiyim iyiyim. Aşağı gelsene, sana bir sürprizim var.
Öyle mi? Benim de sana bir sürprizim var.
Gel. Gel.
Sana gece çorbası yaptım.
Ne çorbası?
Kelle paça.
Kelle paça. Hayatta içmem. Mümkün değil. Beni öldürsen onu içiremezsin. Hayatta içmem Efsun.
Öyle bir şey yok. Şifa niyetine içeceğiz şimdi bunu. Hadi. O yaralar iyileşecek hadi.
İçmem. Çok kötü kokuyor.
Keşke ben içsem.
Of çok kötü kokuyor. Çok kötü kokuyor.
Mis gibi kokuyor. Günah deme öyle. Gel hadi gel. Hadi. Oh.
Hmm. Çok kötü kokuyor. Bak var ya, sırf şuna zahmet ettin, uğraştın diye içiyorum. Yoksa hayatta ağzıma sürmem.
Yok be. Hiç uğraşmadım. Hazır aldım ben bunu. Hazır çorba. <laughs>
Ya sen bu kadar dürüst olmak zorunda mısın?
Hadi gel. Hadi hadi güzel hadi iç. Oh.
Sağ olun Armağan Hanım.
Rica ederim Emir Bey. Ay senin bana sürprizin neydi?
İçeride. Hadi gel göstereyim.
Ay yok yok ilk bunu içelim.
E içtim içtim yeter hadi.
Sonra içeceksin ama.
Tamam içeceğim içeceğim.
Tamam hadi.
Senin ağrıların var değil mi? Ben sana bir ağrı kesici getireyim ha. Bunların etkisi geçiyor hemen.
Hiç gerek yok, iyiyim ben. Şu sağlam omzumu sana atayım.
Hı.
Senden bir destek alayım. O bana yeter.
Emir senin omzun ağrıyor. Yürümende bir şey yok ki.
Biliyorum, biraz keyif yapıyorum. Tadını çıkarıyorum. Ne olmuş yani?
<laughs> Ay ağırlığını verme, ağırlığını verme. Çok ağırsın. <laughs>
Yapacaksın.
Emir yapamam.
Yapacaksın.
Yapamam, istemiyorum, yapamam.
İsteyeceksin.
Ya Emir bak bir kere dikiş attım, ömrümden ömür gitti. Lütfen yaptırma bana bunu. Ha bu arada cerrah olduğumu sakın kimseye söylemeyeceksin.
Ama neden?
Ben dermatoloğum dedim. İnsanlara yalan söyledim, kandırdım. Öğrenirlerse çok ayıp olur. Yalancı çoban olurum ya. Lütfen söz ver.
Tamam, muzu dik sözümü tutayım. Hadi. Hadi hadi başla.
Titriyor işte Emir, yapamam.
Hadi ama ellerin titremesin diye küçük bir alıştırma bu.
Titriyor, titriyor ellerim, titriyor. Emir bana bunu yaptırıyorsun ya.
Hadi hadi hadi. Cerrahi dikişle başlayalım. Hadi. Evet. Hı. Hı. Güzel. Şimdi çek yukarı. Hatırlıyor musun?
Emir ne yapmam gerektiğini biliyorum ama ellerim titriyor.
Efsun. Efsun. Bana bak. Sakin ol, tamam mı? Sen cerrahsın. Cerrahsın sen, unuttun mu? Hadi sakin. Evet. Hı. Evet.
Oluyor mu?
Oluyor, oluyor. Nasılsın?
İyiyim, iyiyim de her yerim ağrıyor.
E normal, strestendir. E hadi geç oldu, sen de git yat biraz, dinlen.
Aa yok. Yok ben bu gece burada kalıyorum. Şimdi sen gece uyanırsın, susarsın, ağrın olur, sızın olur, bir şey olur. En iyisi benim burada kalmam. Hadi sen uyu. Uyu sen. Emir? Mum burada duruyor. Ben atarsın sanıyordum.
Atılır mı hiç? Alaaddin'in sihirli lambasının nerede lazım olacağı hiç belli olmaz.
Üç dilek hakkın olsa ne tutardın acaba?
Bu hakkımı sonraya saklayacağım. Şu an daha erken.
Sıkıldım bir. Bitki çayı yapacağım, ister misin?
Nereye? Nereye? Hayır. Ne istiyorsan ben yaparım.
Efsun, hareket etmem lazım. Çok sıkılıyorum çünkü.
Ya ben sana dinlen diyorum, sen kalkıyorsun.
Tamam, geleceğim şimdi. Geliyorum.
Gül gibi bakacağım ben sana, gül. Yarın sabah da böyle güzel bir kelle paça içersen zımba gibi olursun.
Şansını fazla zorlama.
Yarın da ben kliniğe giderim. Sonra erkenden çıkar yanına gelirim.
İster misin biraz? Efsun. Bu kadar hızlı uyuyamazsın ya.
Hı. Ah. Alo. Hah, Serpil Hanımcığım geldim, geldim. Hı hı. Ay, uyuyor Emir Bey şimdi. Ee, merak etmeyin ben ısıtacağım yemekleri hepsini uyanınca vereceğim ona. Hı hı, hiç. Çok iyi bakarım hiç merak etmeyin siz. Hı hı. Ay şey Efsun. Ay yok canım. <laughs> Ne ala yok yok Efsun hiç hiç yok. Hı hı. Tamam. Tamam görüşürüz. İyi günler.
Efsun. Efsun. Efsun.
Emir?
Günaydın. Kahve yaptım sana.
Dün ben bayılmış mıyım ya? Aa, nasıl refakatçiyim ben? Senin ağrınsızın oldu mu gece? Bir şey oldu mu?
Yok yok olmadı, merak etme. İyiyim ben. Mışıl mışıl uyudum.
Aa, benim bugün fabrikaya uğramam lazım. Babana söz verdim. Oradan da kliniğe giderim, sonra senin yanına gelirim.
Valla ben de kliniğe gideceğim çünkü çok sıkıldım artık yatmaktan.
Hayır ya, olmaz. Ne işin var bu halde senin?
Efsun gitmem lazım. Bak basın haberleri var, bekleyen hastalar var, programlar var. Bir sürü işim var ya. Kafayı yiyeceğim artık evde yat yat.
Of, yani dua ediyorum şu haberden unutulsun diye gerçekten.
Babandan haber var mı?
Babamdan haber. Babamdan haber yok. Olsaydı telefonum susmaz zaten. Ay, vallahi öğrenecek diye ödüm kopuyor. Öğrenirse dünyası başına yıkılır.
Bu zamana kadar öğrenmediyse bundan sonra da öğrenmez herhalde. Ben zaten bizim P R'ci ile konuşacağım, sana haber veririm.
Ha, tamam, tamam ama işlerini hızlıca halledip çıkacaksın, söz mü?
Söz. Tamam.
Ben de müstakbel kayınpederimi ziyarete gideyim.
<laughs>
<laughs> Ha, müstakbel kayınvalidemi de bir arayayım, halini hatırını sorayım.
Aa, onu sakın atlama.
Ay hiç yakışmıyor değil mi bana?
Ay olmaz mı? Ay, ay çok yakışıyor. Maşallah nazar değmesin.
Yok yok ben şaka yaptım, şakacıktan dedim. Nişanlı değiliz ya biz, böyle bir şey yok ya.
Tabii tabii tabii. Ee, ben e, yumurtayı yapıp geliyorum. Rafadan sever Emir Bey.
Yok yok. Dinlemedi beni.
Sen bittin. Farkında değilsin. Yandın sen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.